Chip Test Merkezi'nden merhaba. Apple'ın iPad mini ile mini ekranlı tabletlerin yolunu açmasıyla birlikte elbette diğer firmalar da bu yolu takip etmeye başladı. Son zamanlarda özellikle tam boyutlu tabletlerin yanında mini ekranlı tabletlerde bir hayli sıkça karşılaştığımız cihazlar arasında yer alıyor. Bunlardan biri de Ezcool tarafından test merkezimize gönderilen yeni tableti miniPad. Tıpkı ismi gibi oldukça ince ve hafif bir gövdeye sahip olan tablet bu incelik ve hafifliğiyle biraz fazla abartılmış. Zira miniPad o kadar ince ve hafif ki Apple'ın yeni minisi iPad mini 2'den daha ince ve hafif olmuş. Bu nedenle bu tablet eğer öncelikli hedefiniz taşınabilirlikse ve mini boyut tablet tercih ediyorsanız ilk bakmanız gereken seçeneklerden biri olabilir. Son sözü başta söylememizin bir sebebi var. Şimdi hep birlikte bu sebebi öğrenelim. Tasarımıyla iPad mini'yi hedefleyen miniPad bunda gerçekten başarılı olmuş. 7.9 inç ekran boyutuna sahip olması, çerçeve yapısı, arka gövdenin alüminyum görünümünde olması bunda etkili olan etmenler. Taşınabilirlik anlamında tercih edilesi bir tablet olan miniPad yalnızca 300 gram ağırlığında ve 6.8 mm kalınlığında. Böylece iPad mini 2'den daha taşınabilir olmaya hak kazanıyor doğrusu. Tablet her ne kadar ince yapıda olsa da elbette çevresindeki bağlantılardan vazgeçilmemiş. Çevresine baktığımızda HDMI, microSD, USB ve kulaklık yuvalarını bir arada görebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki HDMI kullanarak tableti televizyonunuza veya daha geniş ekranlı monitörlere bağlayabilirsiniz. Ayrıca USB üzerinden de tablette klavye ve fare bağlamanız da mümkün. Herhangi bir SIM slotu olmadığı için dahili 3G desteği sunmayan tablet bunu USB üzerinden çözüyor. 3G USB modem kullanarak tableti 3G internete taşımanız mümkün. Son olarak microSD kart ile hafızayı 32 GB daha arttırabileceğinizi söyleyelim. Tableti tasarım olarak fazlasıyla beğendik. Şimdi biraz da ekranı inceleyelim. 7.9 inç büyüklüğünde ekranıyla 1024x768 piksel çözünürlük sağlayan miniPad bu çözünürlük değeriyle gayet yeterli. Hatırlayacak olursanız iPad mini'deki çözünürlük de bu değerdeydi. Elbette daha yüksek çözünürlükte isteyenlere artık iPad mini 2 çok daha fazlasını sunuyor. Parlaklık ve renk oranlarına baktığımızda biz genel olarak miniPad'in ekranını beğendik. Ancak dokunma kabiliyeti ile ilgili biraz daha çalışılmalıymış diye düşünüyoruz. Her ne kadar 5 noktadan dokunma desteği sunsa da hassasiyeti yeteri kadar başarılı değil. Ancak bundan yola çıkarak tabletin kullanışsız olduğunu sanmayın. Ekranı gayet rahat kullanabiliyorsunuz. Fakat çok ince dokunuşlar için yeteri kadar hassas değil. Bu arada ekran IPS panel. Bildiğiniz gibi IPS paneller geniş görüş açısı sağlıyor ki miniPad'de de durum böyle. Farklı noktalardan baktığınızda görüntü diğer panellere göre daha canlı görünüyor. miniPad'in teknik detaylarının geçmeden önce kameralara da bakalım. miniPad ön ve arka yüzünde iki kameraya yer veriyor. Ön kamera 1.2 megapiksel, arka kamera ise yalnızca 2 megapiksel. Herhangi bir LED flash da yok. Performansları ise değerlerinden de anlaşılabileceği gibi pek iyi değil.
MiniPad'in teknik kadrosuna bakacağız ancak daha önce tabletin Android 4.2 işletim sistemiyle çalıştığını söyleyelim. Teknik kadro işletim sistemini gayet akıcı şekilde çalıştırıyor. O yönde herhangi bir şüpheniz olmasın. Oyun ve uygulamalar konusunda da yeteri kadar destek gösteren tablet her şeyden önce uygun fiyatlı tabletler arasında kendine iyi bir yer buluyor. Cortex tabanlı Allwinner A31 işlemci üzerinde taşıyan miniPad 4 çekirdekli işlemcisiyle 1.2 GHz hızında çalışıyor. Grafik birimine baktığımızda PowerVR SGX 544 MP'yi görüyoruz. RAM hanesinde ise 1 GB'lık değer bulunuyor. Dahili hafıza ise beklendiği gibi 16 GB. Elbette bunun bir kısmını Android kendine ayırıyor. Ancak geriye yine yeterli bir alan kalıyor. Bu da eğer bu da yetmezse microSD kart ile zaten bu alanı arttırabiliyorsunuz. Yaptığımız performans testlerinde de MiniPad'i yeterince başarılı bulduk. Neredeyse daha önce incelediğimiz yine görünümüyle iPad mini'yi andıran Artest Tiny ile benzer performans oranları sunan miniPad ondan daha ucuz olmasıyla bir hayli dikkat çekici. Böylece fiyat performans oranında gayet iyi bir seviyede olduğunu düşündüğümüz tablet oyunlara ilgi duyanlara da bu imkanı veriyor. Yaptığımız performans testlerinden kısaca bahsedelim. Grafik tarafını ölçümlemek için 3D Mark'a soktuğumuz tablet normal modda 4913, Extreme'de 2788 skorlarını elde etti. Yine bir diğer grafik testi olan Epic Citadel'de de 1024x720 pikselde 56.9 FPS başarısını gösteren tablet Antutu'da da ise 12.476 skorla derecelendi. İşlemci testi için CPU Prime'a baktığımızda da işlemcinin 1371 skorla ortalama olduğunu gördük. İnternet içinde 1206 puan ile uygun olduğunu gösteren tablet pratik testlerde de sınıfı geçti. Dead Trigger 2 ve Real Racing 3 gibi oyunları dahi oynamanız mümkün. Elbette biraz FPS kaybı yaşayabileceğinizi de şimdiden söyleyelim. Son olarak MiniPad'in pil süresine değinelim ve incelemeyi bitirelim. Her ne kadar miniPad için 7 saatte kadar pil süresi sunulduğu söylense de normal kullanımlarda bu sürenin altını gördüğünüz açıkçası ortada. Buradaki normal kullanımlardan kastımız normal ışık değerleri ve faal kullanım oranları. Eğer yoğun olarak kullanırsanız tableti her gün şarj etmeniz gerekecek. Zira tabletin bataryası sadece 3900 mAh değerinde. Ezcool miniPad, mini boyutlarıyla başarılı bir tablet. İnceliği ve hafifliği sayesinde taşınabilirlik olarak çok şey sunan tablet sahip olduğu uygun fiyat çerçevesi içinde de gayet iyi bir performans gösteriyor. Biz yaptığımız testlerde gayet beğendik. Belki ekran hassasiyeti ve pil süresi daha iyi ölçüde olsa tablet daha başarılı olurmuş diye düşünüyoruz. Ancak bu haliyle de gerçekten ideal. MiniPad'i yakından incelemenizi öneririz.